Bir bekle. Bundan sonra Allah.
on dört Bak.
Ya beni çığırıyorlar. Allah. Sen de aç kaydını.
Lan hile açtı.
Yok vallahi açmadım. Sen bir an durdun, ben de vurdum.
Bekle lan, sana hile açtım.
Çat. Bak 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 nasıl kaç.
Hileyi gördün mü hileyi?
Tam böyle. Ya neredesin? Neredesin? Görüşürüz.
Ya git abi.
Bak kaydım var. Karne günü geleceğim. Emir'i nasıl yendiğimi göstereceğim. Allah Allah. Bak kaçma kaçma. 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 <laughs> Çukurların kralıyım ha.
Sasuke geliyor Sasuke.
Bak yumruk atacağım. Sakin ol. Sakin ol. Relax ol.
Bak yumruk gelmiyor bana.
Bak şuraya çok yaklaşma. Gerizekalı. Çat.
Bence öyle can. Sonra karıncayı kar.
Ya Allah.
Şöyle koy bir poşete at.
Oh.
Ne yapıyorsun be sen? Ya.
Görüşürüz. Ay gözüm kaşınıyor.
Elim sıcak elim. No.
Sıkıldım. Bak nasıl sıkıldım.
Ya git. Abisi oynuyor ya.
Hayır vallahi ben oynuyorum. Cidden kaydı açtım. Seni nasıl yeneceğim, yendim diye karne günü atacağım. Nereye gideyim? Nereye gideyim? Bak yeniliyorsun diye mızmızlanma. Bak bir kere daha gelirim sizin oraya. Bu sefer sizin orada yenerim seni.
Çok
Ya git.
üç yüz altmış vurdum biliyor musun? <laughs> O headshot sesi hala kulağımda yankılanıyor. Çok Allah. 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 Çok Allah. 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 Allah.
Kaçımda.
Allah. <laughs> Ya bir canı kalmıştı ya. Çıkarsan. Çıkart o güzel kafanı. Ananı. Burada.
Görmedim abi.
Bir dahakine daha şanslı olursun.
Ha burada bu. Fidancının yanında.
Aa bir dakika dur dur.
Ben
Ne oldu? Bak nasıl kaçıyor. Bak bak. Evde filmini izleyecek. <laughs> Kaç. Ne diyor oğlum? Ses gelmedi.
Yarın hava saat beşten sonra dörtten sonra ya.
Cidden hile açtın mı? Emir doğruyu söyle.
Vallahi yok. Vallahi yok. Bak. Vallahi açmadım. Bak vallahi.
Bende hiç kimse yok. Bak ona kadar yemin edebilirim. O derece. Zaten geçen maç. Bak bak bak.
Nerede?
Allah'ım ben bu kadar bomba atsam bombacı mülayim derdi bana ya.
Bombayla geliyor baba.
Çok Allah Allah.
Yat aşağı.
Ne diyor oğlum?
Selam. Selam.
Yani
Selam dostum. Bugs Bunny. Bugs Bunny. Bugs
onunla çalışıyor.
Bunny. Bunny. Bugs Bunny. Bunny.
Değil mi?
Bunny. Bugs Bunny. Bugs Bunny. Bugs Bunny. Bugs Bunny. Bugs'ımın <laughs> ya kaçma kaçma. Bir daha kaçan gay.
Cezayı.
Ne diyor oğlum?
Salak kaldı adam, ne yapsın?
Aa, hata yaptım orada.
Elime geliyor bu ya.
Nasıl yeniliyor?
Sana işte
Bak bak bombacı mülayim ya.
Bay bay.
Sen bombacı mülayim sen. Allah.
Bak kafayı çıkardığım an.
O kel kafana. O mermi çok iyi gitti.
Selam. Bir dahaki turda gel.
Botçuk.
Gel oğlum bir daha oyna.
Botçuk, botçuk, bot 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 botçuk. Sen bir botçuksun. Bot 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 botçuk. Botçuk. Çuk çuk. Bak bak tipe bak tipe. Yenilme dansı mı yapıyorsun?
Başlıyor mu?
Bak ben de sana bir şey yapayım mı?
Göster şunu artık be.
Lan elemelerimi sıfır.
Bende de var oğlum.
Bu var mı?
Ya.
Bu var mı?
Var.
Bu var mı? Bu bu. Bu var mı?
Ne yok?
Bu.
Göster. Yap artık.
Yaptım.
Pekala sende şu var mı? İki dakika dur. Bak. Şunu birazcık zor bulabilirsin ya. Lan. Senin karakter de aynısını yapıyor. Şimdi yap. Ben yaptığım için senin karakter de aynısı. Ha. O, onun nasıldı lan görüntüsü? Aynısı var. Ha bu mu? Ee.
Hmm.
Ee. Sende bu var mı? Bak Victor dansı ha. Bu var mı?
Anne. Göster.
Bu var mı bu?
Bakmam lazım.
Bu var mı bu?
Onun nasıl bir görseli vardı lan? Bu var mı?
O var oğlum tabi. Bir dakika. Değil. Bir dakika, bir saniye bekle kankam.
Resmen.
Değil.
Oğlum bu lan bu bu bu.
Ama ne diyorum yani arada geride kaldı.
Bak şöyle.
Bak bak.
Kendi saçmaladı, ben de sinir oluyorum.
Neyse hadi ben çıkıyorum.
Hadi görüşürüz botçuk sen. Çok güzel yani. Hala kayıtta bu arada.